Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir raft bölümüyle beraberiz. Dördüncü bölümde. Selamlar. Diyelim en son bölümde ee, kaç tane yere gittik ya? Dört tane, hayır üç tane yere gittik görevle alakalı. Bir de gemimizi böyle bayağı bir geliştirdik. Motorlar ekledik. Ee, evimizin şey tabanını attık. Üstünde inşallah yapacağız. Plankimiz yok. Ee, bir önceki bölüm bayağı dolu dolu oldu. Çünkü yani yak bayağı yerler gezdik. Bu arada serinin devamı için bir like atıp kanala abone olursunuz. Acıyım be. yirmi abone görelim be.
Abone ol.
Agalar, biz gene bir adaya varalım. Çünkü böyle videolar çok uzun oluyor. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet, ada görüldü. Karavan adası. Burası birazcık daha savanna temalı.
Gel.
Yine kuş bana saldırıyor.
Tamam, ben bunun içine giriyor muyum?
Oğlum erkek misin lan sen? Hadi kız da olabilir ha.
Bak bak şimdi buradan aşağı ineceğiz Enayi. Beni takip etmen lazım orada.
Tamam.
Aşağıdan kanca alacağız. Şimdi aşağıda nefes alma yerleri falan var. Oralarda mola vermemiz lazım. Bak şurada biri bak gözüküyor.
Hala tepemizde ya. Kirpi balığı var, dikkat.
Dur. Ben buna hiç şey yapmıyorum, ellemiyorum.
Dikkat et.
Direkt aşağı iniyorum ben. Oo, nefesim yetmeyebilir. Bayağı aşağıda abi, mola yeri yok hiçbir yerde. Ben öleceğim büyük ihtimalle.
Çok mu burada?
Hayır, kanca var aşağıda bak, boruları takip edeceğiz. Bak geldik.
Tamam gel. Burada nefes yeri yok mu?
Dur, burada kanca alacağım. Ha dur, daha gelmedik, daha gideceğiz. Oo.
Hocam şey yok, benim mızrağım gitti. Maçettem kaldı.
Gel ben atayım benim mızrağımı.
Burası dikkat et.
Anam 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 anam.
Aa, başarım verdi.
Enay gel.
Giriyorum. Helal. Nefes al. Aşağıda şey var. Bu ne? Aa ne? Kirpi balığı var havada.
Evet evet. Anam.
Ölüyor ölüyor.
Kaçtım ben.
Aa öldü.
Eray ben kaçtım.
Öldü öldü.
Yürü gel. Gel gel, hemen yukarı çıkmamız lazım şimdi.
Tamam hocam, şeye verdi bize. Evet, tam ihtiyacımız olan şeyi aldık ha. Explosive Power aldık.
Ula kuş var kapının önünde.
Aa, not buldum.
Şahin var. Atladım.
My name is Sanjay. I'm trouble.
Gelmeyin.
Korkuyorum.
Dolaplar açılıyor ya, haberin olsun.
Neler açılıyor?
Dolap. Bazı dolaplar açılıyor.
Evet açılıyor açılıyor.
Gel şuna çıkalım. Şu karavanlara çıkalım.
Gel hocam.
Ölüyorum, yerim ölüyorum.
Karavan var. K not var. Sandık üç zipline part lazım Enay'e.
Düştüm. Eray ben düştüm.
Aferin.
Sana düştüm.
Ya deme öyle.
O adada domuz da vardı. Domuz nerede?
Biz sadece kuşu gördük.
Aha gidiyor.
Aa, ne olacak lan?
Şu bizim hiçbir şey olmayan adaya gidecek. Gel oraya gidiyoruz şimdi.
Gitmedi.
Bak bak paraşüt düşüyor.
Aa, evet.
Biz buraya nasıl çıkmıştık?
Şuradan boost yapmam lazım. Tamam. Oğlum lan ben bug'a düştüm. Enayi.
Anam. Sen nereye dedin?
Kafi. Burası. Sen bas bakayım be.
Bastım.
Bir daha bas, bir daha bas. Hocam sen nereye gittin?
Aşağı bakıyorum ben bu yol nereye gidiyor diye.
Dur.
Ha dur. Alperen basma.
Hocam o boruyu ayarlasana. Hocam dur. Kuş ver.
Bakayım doluyor mu? Heh doluyor, evet evet evet. Aldım zipline partı, gel şimdi yukarı çıkalım.
Devam edelim. Heh. Bir tane oldu bak. Bundan ya iki tane oldu ya bir tane oldu.
Hayır, üç tane oldu.
İki tane.
üç tane oldu.
İki tane oldu bak.
üç oldu.
Hocam iki oldu.
<laughs> Gel yukarı göstereceğim sana. Arı var. Buradan yukarı çıksam oradayım.
Hocam üç taneymiş ya, tamam.
Ben geldim. Yani tam oraya geldiğinde space'e basman lazım.
Evet evet. Bunu gördüm hocam. Geldim hocam ben de. Kafamdan o kuş ver.
Burada ev var. Ben bu eve giriyorum.
Aa, domuz var burada.
Tam ki onu okla kes istiyorsan. Yemek buldum.
Oh.
Pardon.
Sağlam vuruyor.
Healing, healing serumu.
Sağlam vuruyor.
Aa, can iyileştirici gibi bir şey var.
Sağlam. Aa, üç tane var. Üç tane var. Üç tane. Üç tane iki tane ne var?
Ne var? Ne bu healing?
Öldürdüm ben bunu. Oğlum artık atma lan.
Ne işe yarıyor bu?
Leather verdi. Ne deri verdi bu.
Nasıl öldürdün?
Kafa ver, kafa ver. Kafa verdi mi?
Vermedi.
Bunlar tosuyor ya. Of. Bu fena tosuyor. Deli. Deliye çarptım ben hemen. Deli olan. Ha, ben bunun taktiğini buldum.
Oğlum arılardan, aynen arılardan öldüm.
Abi bir yan, bir sağdan bir soldan vuruyorlar.
Yemin ederim.
Ha, ben bunu gene öldürdüm. Nedir verdi gene?
Vurdum okla.
Ne kuş. Ne sen kuşa bakman lazım. Ben bunu öldürürüm.
Biliyorum. Kuş geliyor, kuş geliyor. Arkanda, arkanda kuş geldi.
Canım bir.
Abi sen kaç.
Yok yani.
Geliyor, geliyor, geldi.
Yok kanka ya.
Sinan abi. Yorum yok. Bağ. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Hocam. Eğim aldım. Eğildim hatta. Oo. Eyo. Ah oğlum nasıl gidiyor ya? Ya bu dandik ok ya. Benimki havada şey oluyor ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani biz bunu taş kaldırırken vuracağız aslında, biliyor musun?
Uzakta kaldırıyor ki. Vuracağım inşallah ben.
Bir dakika dur. Taş oklar buralara bir yere saplanabiliyor. Onları da alayım da. Nerede acaba?
Aldım ben bir tane.
Ha. Bende on altı tane kaldı.
Ben yirmi bir tane kaldı. Ay ana.
Nasıl?
Ben atmayacağım bir daha ya. Al ben sana okları sana atayım. Ne ben burada vuramıyorum. Ben biraz da agresif agresif oynayacağım ben.
Ya. <laughs> Senin max bahane seviyesi.
Bana at, attı şeyi.
Sana geldi.
Haydi elinde tutuyor göt.
Ya niye sana attı? Niye sana attırıyor? Bana gelsin. Oğlum sen niye gidiyorsun?
Ben orada oynayamam ya. Agresif oynayacağım. Gel.
Gel git. Yani bir dakika ben su doldurayım.
Avcı avına su altından sinsice yaklaşıyor ve onu avlamayı bekliyor.
Diğer taraftan su doldur. Şey. Sen orada ben vurdum.
Vurdum. Oo öldürdüm.
Uf.
Öldürdüm.
Enayi ben on kere vurdum. Sen bir kere vurdun.
Ben gerçek bir dehayım ya. Kafasını aldım onanı.
E, et verdi.
Uf hocam. Hocam yolla.
Nasılım babuş?
Gör hocam. Allah dur. Bu şekilsin hocam.
Oha.
Tamam bir şey olmaz, araştırırız. Meğer hat aldım.
Ben susadım bekle.
Hocam şunu giysene be. <laughs> Ben seni denek gibi kullanıyorum ya.
Aa ya bunu ben alacaktım, unutmuşum ya.
Gösterme. Öf, tam senin nasıl hocam? Ben popcorn.
Abi
Al şu, alayım ben şunu da.
Ben envanteri boşaltmayı unutmuşum.
Evet. Ah. Engine'i kontrol aldık. Bu ne? Motor kontrolcüsü. Oo, meteor falan verdi. Hop.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Ben bunu yakalayabilir miyim sence? Dodo kuşunu.
Hocam bir baksana yeni kod vermiş.
Yok vermedim, baktım onu.
Oğlum bende bir ada var burada ama.
Yakaladım.
Ne kaldı?
Kuşu. Aa geri bıraktım lan yanlışlıkla.
Ha, aldım.
Ha, ne be? Ne kaldı sen?
Aldım.
Do Dodo kuşu mu?
Aha. Adı ne olsun?
Oğlum bir dur şimdi hemen adlandırma.
Tamam o zaman. Gel bili bili.
Şimdi buraya gitmedik biz. Sandığın içinde not bırakmışız.
Hocam, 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 hocam. Aa, Karavan Town History. Aa. Aa bulduk tam, tam.
Ne oldu?
Tam bitti tam. Agalar biz buradaki yeri de hallettik. Kardeşimsin ya. Halloldu kardeşim burası da. dört dokuz sıfır altı. Hocam bin sekiz yüz metre diyor ya. bin dokuz yüz metre. Takribi olarak.
Aa ben şimdi nereye gideceğimizi de biliyorum galiba.
Angora diye bir yer.
Ama orada ne yapacağımızı hiç bilmiyorum.
Hocam diyor ki sailing as one. Draft towns in Indonesia. Ha, Endonezya'ya gidecekmişiz. Evet arkadaşlar biz buraya gittik, lootladık ve yeni kutumuzu da almıştık zaten. Ee, biz öbür adaya vardığımız zaman gene şey yapayım ben. Kaydımı açayım. O zaman öbür adaya varıncaya kadar görüşürüz.